Evet arkadaşlar, bugün size kaplumbağa ateşi tanıtacağım. Bakın. Ee, bir dakika. Onları... Bakın şuraya bakın, bir buraya. Suda kabuğu görüyor musunuz?
Göster bakalım.
Aha burada. Aha burada.
Evet.
Aha burada.
Evet. Ne koydun kaplumbağanın adını?
Ateş.
Ateş.
Ateş gibi. Her yere gidiyor.
Çok mu ateşli bu?
Ate yok yok.
Çok mu hızlı bu?
Evet bayağı bakın. Bayağı yürüyor.
Evet. Bayağı hızlıymış.
Ateş.
O yüzden mi ateş koydun?
Evet. Bayağı düşündüm.
Hmm. Çok mu düşündün?
Evet bayağı düşündüm. Göstereyim mi abi karımı?
Göster bakayım.
Dur bir dakika. Ulan çıksa bir. Güzelliğin yüzünden. Alamadım.
Kaçıyor mu?
Evet kaçıyor bizden. Uzak duralım biraz. Dışarı çıksın da bir. Birazcık uzaklaşsın bir. Baba, baba, babacığım yaklaşma yaklaşma. Bak korktu. Küstü. Ha böyle bu böcek ne? Şu böcek güzelmiş. Böcek var. Oğlum yanlış tarafa yürüyor.
Ama kendi yolunu bulur.
E yukarı doğru çıkamıyor. Hapis kaldı orada. Ben varım. Aa, sen ne zaman gelir?
Bak gidiyor.
Geliyorum. Benim da yanlış tarafa gidiyor. Bak orası kapalı baba. Görüyor musun? He. Ben korkutma. Alayım elime.
Yok yok alma, kendisi yolunu bulur o.
E babacığım sudan çıkamaz.
Yok oğlum, oraya doğru gitmeyecek. Oradan dönecek zaten.
O oradan.
Duvarın dibinden geri dönecek.
Ya o sen hemen gidersin keşke. Gidiyor. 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 Git. Gidiyor. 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 Dönüyor mu?
Dönüyor evet.
Yani yürüyor öne. Dümdüz gidiyor babacığım bu.
Tamam, buradan aşağı doğru gidecek işte.
On, aha niye o kadar zor çıkıyor?
Kendine yol alıyor. Yol bulmaya çalışıyor.
Ben ona yol göstereyim mi?
Yok yok, o kendisi bulsun ya.
Onu doğru bıraksak iyi olur. Neyse. Bacım saatçi. Baba.
Hı.
Bak saatçi.
Evet.
Mesela.
Hmm, hiç böyle... Oha. Yine ters dönüyor. Ve ne biçim kaplumbağamız bu? Yavru. Böyle birazcık uzak dur da kaçmasın.
Kaçmaz o.
E baksana kaçıyor. Kabır yere gidiyor.
Onun yüz adımı belki bizim bir adımımız. Çeşmeye gitti bak.
Ne?
Bakalım oradan geçebilecek mi dar alandan? Dar alandan geçebilecek mi?
Ge- geçiyor mu?
Kaplumbağa dar alandan nasıl geçer? Bakalım.
E geçemiyor. Nasıl kıslı?
Bekle, o geri döner şimdi. Düşünüyor şu anda. Ben buradan nasıl geçerim diye düşünüyor. Anladın mı?
Buna bir tane korkutmuyor gibi hop. Bellas. Nasıl nasıl?
Şu an hala düşünüyor.
Asel, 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 asel. Korktu mu? Kork.
Kend-, kendisi gitsin, tamam mı?